Hadis-i şerif veda hutbesinde buyuruyor. Ben gidiyorum, size iki vaiz bırakıyorum, ikisini de dinleyiniz. İki vaiz bırakıyorum. Birisi konuşarak size vaaz eder, diğeri susarak size vaaz eder. İkisini de dinleyiniz. Konuşarak size vaaz eden Kur'an'dır, onu dinleyiniz. Susarak size vaaz eden ölümdür, onu dinleyiniz. Gafletten uyanmak mı istiyorsunuz? Mezarlıkları seyredin. Bakın nasıl uyanacaksınız. Aman ya Rabbi. Bir zamanlar bunlar bizim gibi yediler, içtiler, gezdiler yeryüzünde, koştular, oynadılar, sevdiler, ıstırap çektiler, kıskandılar, düşmanlık ettiler. Ama şu anda hepsinin birinin toprağı ötekine karışmış. Hepsi aynı toprakta. Yunus Emre bakın nasıl gafletten uyandırıyor. 14. yüzyıl Türkçesinde sin kelimesi mezar demektir. Önce bunu bildireyim. Sin. Sana ibret gerek ise gel göresin bu sinleri. Ger taş isen eriyesin, bakıp görünce bunları. Bunlar bir vakit beyler idi, kapıcılar korlar idi. Gel imdi gör bilmeyesin, bey hangidir ya kulları. Ne yemek vardır yiyesi, ne kapı vardır giresi, ne ışık vardır göresi, dün olmuştur gündüzleri. Gafletten böyle uyanılıyor. Üzerinde çok rahatlıkla gezip durduğun bu zemin bir gün seni aşağıya alacak. Kesin. Ve hepimizin başına muhakkak gelecek. Ve önceden hiçbir deneyimimiz yok. Hiçbir tecrübemiz yok. Dolayısıyla haberlere inanmak zorundayız. Çünkü biz önceden bunu yaşamadık. Ölüm, Necip Fazıl rahmetlinin çok güzel bir tespiti var. Der ki, bütün bir insanlığın ölümünü bir kronometreyle aynı ana denk getirin. Aynı saniyede bütün insanlık ölmüş olsun. Yine de herkes tek başına ölecek. Müthiş bir şey bu. Ölürken herkes de bizimle beraber ölse yine biz tek öleceğiz. Ve ölüm öyle bir şey ki sizi annenizden daha çok seven olmaz. En çok o sever. O bile sizi mezarda bırakır, tıpış tıpış evine döner. Siz orada tek kalacaksınız. Peki gafletten uyanmak nedir? İşte bu hakikatleri unutmamaktır. Böyle bir akibet bizi bekliyor. Önümüzde bu var. Aklı başında olan hiçbir insan yoktur ki ölüme zaman zaman kafayı takmamış olsun.